Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar, ben USLANMAZ arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber fazla bağıramam. Şu an saat gecenin 3.30. Şöyle hemen göstermek istiyorum sizlere. Evet, şu an saat tam 3.30 bakın. Umarım görmüşsünüzdür. 3.30'u da geçti abi. 3.40'a geliyor. Bugün efsane, muhteşem, perfect, mükemmel, muah diyeceğiniz bir video ile karşınızdayım. Video fazla uzun olmayacak çünkü Samet'e kısa bir şaka yapmak istiyorum. Arkadaşlar bugün bayram. Öncelikle bütün abilerimin, ablalarımın ellerinden öpüyorum. Kardeşlerimin gözlerinden öpüyorum. Aynen yanaklarından öpüyorum. Buradan bütün herkesin bayramını en içten ve en içten kutluyorum. Umarım bayramınız muhteşem geçer ve bu videoya like atıp abone olalım. İnşallah bayramda muhteşem para toplar veyahut da istediği bir şeye sahip olur. Her neyse dediğim gibi bayramınız inşallah güzel geçer. Şimdi lafı uzatmayacağım. Bugün Samet'e bayramlığını yırttım şakası yapacağım. Ben bayram namazına kadar yatmayacaktım. Samet de aslında yatmayacaktı ama arkada uyuyakalmış. Ve benim aklıma süper bir fikir geldi. Nasıl bir video çeksem diye. Samet'le bayramlık aldık. O benden daha fazla para verdi tabii ki de. Ben o kadar muhteşem şeyler almadım ama o giyime kuşama özendiği için dehşet şeyler aldı. Bir tane kot aldı abi. Benim de eski bir tane kotum var. Şimdi şöyle bir şey. Şuraları falan yırttık. Ben şimdi bunları efsane bir şekilde bakın hemen şöyle bir göstereyim. Bakın şöyle bir şekilde yırtacağım. Aynen bakın aynı bir şekilde. Abi çok fazla yırtılmıyor. Dikişleri de sağlammış. Aynen muhteşem. Şöyle bakın. Diz kapağını şöyle bir açtık. Bunun da bu tarafını yırtalım abi. Hazırsanız gelin gelin yırtalım. Bakın. Bakın <laughs> abi dehşet oldu bak. Tamam bunun da efsane dikişleri varmış. Fazla yırtılmıyor. Bakın şuradan da biraz yırtalım. Evet tamam. Şimdi Samet'e bu bayramlığını yırttım şakası yapacağım. Uykudan kalkıyor, muhtemelen bana efsane bir şekilde kızıp küfür edecek. Aynen. Videoyu buraya kadar izlediysen buradan sonrası küfürlü olabilir. O yüzden müsait değilsen sonra izle kanka. Her neyse bu videoyu da sizlerden güzel bir like bekliyorum arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bakın 100.000 aboneye doğru uçuyoruz şu an. 100.000'i de geçeceğiz inşallah. Hepinize çok ama çok teşekkür ederim. Şimdi size Samet'le benim bayramlığımı gösterip ondan sonra onun odasına gidelim. Hadi. Tamam arkadaşlar hazırsanız gidelim. Şu an herkes uyuyor zaten. Bir tek ben ayaktayım. Umarım Samet fazla bağırmaz. Hadi abi. Bakın Samet burada yatıyor. Samet bak bak Samet. Oh yeah, oh yeah. Samet Samet Samet. Bir dakika. Bu kamerayı bir yere koymamız lazım.
Samet. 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 Samet.
Efendim abi.
Samet.
Hı?
Simit. Alo. Yatıyor mu?
Evet.
Buradayım burada.
Efendim abi.
Buradayım lan. Nereye bakıyorsun?
Hı?
Ne yapıyorsun? Yatıyor mu?
Yatıyorum abi, ne yapacağım?
Sana bir şey söyleyeceğim.
Hı?
Sana kötü bir haberim var.
Önemli bir şey mi?
Ha?
Önemli bir şey mi?
Aha.
Ne oldu?
Sana kötü bir haberim var.
Hı? Ne haberi?
Kızmak yok ama. Tamam mı? Pantolonuma biraz şekil vereyim derken yırttım.
Hı? Hı?
Yırttım.
Ne yaptın?
Yırttım.
Yırttın mı?
Ha.
Bakayım bir.
Şöyle bir şey. Kusura bakma.
Niye böyle şeyler yapıyorsun abi? Kaç yaşında adamsın ya? Ben senin bayramlığına gidip yırtıyor mu?
Oğlum şekil vereyim
Ha?
derken yırttım. Hakkını helal et.
Tamam helal olsun da abi. Ben ona para verdim ya.
Tamam oğlum. Yenisini alırız bayramdan sonra. Yat hadi yat.
Abi kaç yaşında adamsın? Yakışıyor mu sana böyle şeyler?
Tamam. Yenisini alırız.
Yenisini almayı siktir et. Sana böyle şeyler yakışmıyor. 18 yaşında adamsın. Beynine sok şöyle şeyleri, tamam mı?
Tamam abisi. Bayramdan sonra alacağız. Sıkıntı.
Abi almak sıkıntı değil. Ben zaten o paraya 70 milyon para verdim.
Kızma.
O 70 milyon parayı niye çöpe atıyoruz biz?
Tamam ben sana vereceğim 70 lirayı.
He?
Tamam ben sana vereceğim parasını.
Lan parasında değilim ben. Ben yarın bayramda ne giyeceğim?
Eski kotlardan giyersin işte bir tane. Hadi yat.
Eski kotlardan. Yürü, ben de senin pantolonunu yırtacağım. Yürü.
Tamam tamam sakin ol sakin ol.
Yürü. Hayır ya yürü. Ya da hadi gel babamın yanına gidelim. Gel gel. Hayır baba.
Tamam şaka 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 şaka.
Hayır. Ha?
Sakin ol. Şaka ulan, bu eski benim kot pantolonum. Tamam.
Onu da giyiyorum ben.
Ha?
<laughs> Onu da giy.
Ya hadi hadi yat ya, uzatma.
Ha geç eski abi.
Aha eski eski.
Hayır yavşak.
Evet arkadaşlar, umarım da videoyu beğenmişsinizdir. Dediğim gibi kısa bir video oldu. O yüzden fazla kusura bakmayın. Samet zaten fazla bir tepki vermedi. Yani yine yaştan baştan bahsetti. Hani bazen böyle şakalar yaptığım zaman babam da aynı şeyleri söylüyor. Neden kaç yaşında adam oldun diye böyle tuhaf tuhaf şeyler yapıyorsun diye. Dediğim gibi umarım da videoyu beğenmişsinizdir. Daha çok şaka videolar görmek istiyorsanız lütfen like atıp kanalımıza abone olup bize destek çıkmayı ve güzel yorumlarınızı eksik etmeyi unutmayın. Dediğim gibi tekrardan kısa bir video oldu. Zaten bayram videosuydu. Ben de bayrama özel bir şaka yapayım demek istedim. Herkesin bayramı inşallah muhteşem geçer. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Her videoda dediğim gibi sizlere çok ama çok seviyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.